Bir sessizlik bürüdü seni. Bir odan var o evde. O odaya ait olmayışını düşünüyorsun. Gitmiyorsun. Kaldığın yerde de değilsin. Bekliyorsun ki zaman geçsin. Birkaç sene önce elinde dalgalandırdığın o renkleri bir kanepenin altında aidiyet hissettiğin yerler için saklıyorsun. Hayalini kurduğun erk olmayan bir düzenin nasıl olacağını anlatıyorsun kedilerine. Kapının kilidini kapatırken. Bir kitap alıyorsun eline. Sayfaların arasında saklı kalmış duygularına bakıyorsun. Umduğun aşkı bulup okşuyorsun. Elbet gelecek o an diyorum sana. Nar ağaçlarının arasında yaşayacağın günleri bekliyorsun.